Hayallerinin peşinden gitmek için zamanın mı yok? Yoksa hayallerini gerçekleştirmek için azmin mi yok? Bu videoyu izledikten sonra hayatına bakışın değişecek. Herkesin bir bahanesi vardır ama bazı insanlar bahane değil, bahar yaratır. Mehmet yirmi dört yaşında İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde yaşıyordu. Ailesiyle aynı evde dar bir odada büyüdü. Liseyi zor bitirdi. Üniversite hayali vardı ama para yoktu. Ve hayat ona ne burs sundu ne de torpil. O da geceleri temizlik işlerine başladı. Ofis ofis gezip çöp topluyor, masaları siliyor, sessizce hayata direniyordu. Ama Mehmet'in bir sırrı vardı. Gündüzleri uykusuz gözlerle ekran başına geçiyor, internet kafede saatlik bilgisayar kiralayıp yazılım öğreniyordu. İngilizce bilmiyordu. Kodları önce kopyaladı, sonra denedi, hatalarla savaştı. YouTube'dan altyazısız videolar izledi. Her şeyi kendi çabasıyla öğrendi. Bir yıl böyle çalışma ve öğrenme azmiyle geçti. İkinci yıl geldiğinde artık freelance işler alacak kadar kodlama yapabiliyordu. İlk maaşı beş yüz T L'ydi. Ama o parayı eline aldığında bu dünyanın kendi dünyası olabileceğine ilk kez inandı. Üçüncü yıl artık kod yazarken düşünmeden parmakları hareket ediyordu. LinkedIn profili dolmaya, portföyü dikkat çekmeye başlamıştı. Dördüncü yıla geldiğinde gece temizlik işine veda etti. Çünkü artık Amerika'dan, Almanya'dan müşterileri vardı. Ve beşinci yılın sonunda kendi yazılım şirketini kurdu. Adı basitti ama anlamı derindi. Gece Kodu. Bugün Mehmet onlarca kişiye istihdam sağlayan genç bir C E O. Ama hala günde bir saat kod yazıyor. Çünkü ona göre başarı bir yere gelmek değil, kendini her gün yeniden inşa etmek. Mehmet'in hikayesi zekasının değil, azminin ve kararlılığının bir eseriydi. Ve bize şunu hatırlatıyor. Başarı sadece büyük fırsatların değil, küçük adımların karanlıkta da atılabileceğinin kanıtıdır. Paranın gücü değil, pes etmemenin gücü zengin eder insanı. Çünkü imkansız dediğimiz şey sadece henüz denemediğimizdir. Şimdi ilk adımı atma sırası sende. Kanalıma abone olun, bakış açınızı genişletin, siz de kazanmaya başlayın.